Evet, Bomontiada'nın içindeyiz ve Kiva'dayız. Yanımızda hem lokantanın işletmecisi hem ahçıbaşısı, her şeyi Deniz Şahin var. Ee, ve harika da bir sofra var hakikaten burada. Ne var yılbaşı menüsünde? Bir de bu hindiden bahsedelim.
E, Yılbaşında, yılbaşına özel klasik iç pilavın ötesinde biraz e, kestaneyle zenginleştirdik.
Neler? Hı hı.
Yani e, farklılığı o.
Harika gözüküyor. Pilavın bir tadına bakacağım.
Portakal e, suyunda salamuraya yatırıyoruz öncesinde. E, sonrasında da e, çeşitli baharatlarla lezzetlendirip kestaneyle ve ciğerle de iç pilavımızı hazırlıyoruz.
Çok lezzetli.
Farkımız bu sadece.
Ama pişirdiğim pilav dehşet yani.
<laughs> Afiyet olsun.
Hakikaten yani bir de benim tam sevdiğim gibi bol dereotu da var üzerinde en son. O dereotu tadını iç pilava çok yakıştırıyorum hakikaten.
Ben dereotunu evet ben de çok yakıştırıyorum ve e, olabildiğince kullanmaya çalışıyorum.
Acayip yakıştırıyorum yani. Büyülü bir büyülü otlardan bir tanesi. Ba- Başka neyimiz var yılbaşı menümüzde? Mezelerimiz var önce biliyorum.
E, başka evet mercimek dondurmamızdan zahter piyazı, e, kış ezmemiz, fellah köftemiz e, açıldığımız günden beridir.
Kış ezmesi. O fellah köftesi de dehşet bir şeydir yani.
Evet e, olmazsa olmazlarımızın arasında müşterilerimiz de hakikaten çok e, beğenerek, e, tercih ederek tüketiyorlar.
Dehşet bir şeydir yani. Hmm. Ben de bayılarak yiyorum yani. Hatta şu anda bir tane de yiyeyim onu.
E, ara sıcaklarımızda gene atom kokoreçimiz ve tereyağlı ciğerimizi servis edeceğiz.
O zaman bence ne yapıyor bütün lezzet düşkünleri, bu güzel yemekleri yemek isteyenler? Rezervinden geliyorlar, rezervasyonlarını yaptırıyorlar. Kiva'da yerlerini ayırtıyorlar ve harika bir yılbaşı gecesini burada geçiriyorlar.
Aynen. Aynen. Biz hazırlanmış olarak e, misafirlerimizi yılbaşı gecesinde bekliyor olacağız.